Hayırlı günler. sekiz Haziran iki bin yirmi dört dünyada ne olmuş ne bitmiş hızlıca aktaralım. Öncelikle Yunanistan'da Türkiye'ye karşı büyük bir tatbikat gerçekleşiyor. Tatbikata katılan ülkeleri de görmektesiniz. Amerika'sından İtalya'sına, Yunanistan'ından tanınmayan Güney Kıbrıs Rum yönetimine, Bulgaristan, Ermenistan ve çeşitli ülkeler tatbikata katılım sağlamış durumda. Dikkat ederseniz Mısır'da bu tatbikatta yer alıyor. Yunan Ordusu Genelkurmay Başkanlığı tarafından tatbikata yönelik yeni görüntüler de paylaşılırken tatbikatın Meriç'teki onlar Evros ifadesini kullanıyor, yapıldığı belirtiliyor. Nehir yolu askeri tatbikatı sırasında Yunanistan'la yabancı güçler arasındaki işbirliğinin gösterildiği de belirtiliyor. Özellikle Mısır'dan da yoğun katılım gerçekleşirken yine daha sonrasında Ateş ve Çelik isimli yeni bir tank tatbikatının da yapıldığı duyuruldu. Yine Bulgaristan Savunma Bakanlığı da bu tatbikata yoğun şekilde katıldıklarını belirtiyor. Türkiye'nin de bir başında Türkiye'ye karşı gerçek silahların kullanıldığı yeni bir tatbikatı kısaca aktarmak istedik. Yine Türkiye'ye karşı Yunanistan tarafından sürekli olarak Navtex ve NOTAM'ların yayınlandığını, yani donanma açısından da denizde yine Yunanistan'dan tehditler geldiğini görmekteyiz. Sürekli olarak bu tarz haberleri aktarıyoruz. Türkiye'nin dibi başında sözde Yunanistan, NOTAM ve Navtex'lere dikkat çekerken Mısır bu tatbikattaydı. Diğer gelişmeleri aktaralım. Son dönemlerde Katar'la Fransa arasında sürekli olarak tatbikat yapılıyor. Bilindiği gibi Katar savaş uçaklarını Fransa'dan satın alan bir ülke. Dolayısıyla Fransa Ordusu Askeri Operasyonlar Birimi tarafından yeni bir açıklama yapıldı. Katar Emirliği Hava Kuvvetleri ile uçuş gerçekleştirdik açıklaması yapılırken Rafale uçaklarıyla beraber Katar ve Fransa arasında bölgesel istikrar ve güvenlik için kalıcı bir ortaklık ifadesi kullanılıyor. Katar Emirliği Hava Kuvvetleri de Fransa ile işbirliğine devam ederken bugün sürpriz bir ziyaret gerçekleşiyor. İki hafta önce Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan Mısır'a gitmişti. Bugün itibariyle ise Azerbaycan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Mısır'ı ziyaret ediyor. Resmi ziyaret kapsamında Mısır'da El İttihadiye Sarayı'nda Cumhurbaşkanı Abdülfettah Sisi tarafından Aliyev'in resmi törenle karşılandığı duyuruldu. Kısaca liderle ne dediğini özetleyelim. Abdülfettah Sisi şunları söylüyor. Güney Kafkasya'da barış ve güvenliğin sağlanmasına yönelik çabaları destekliyoruz açıklaması yapılırken Azerbaycan Cumhurbaşkanı ile görüşmemde ikili ilişkilerin güçlendirilmesine hizmet ettik açıklaması yapıldı. Aliyev şunları söyledi. Azerbaycan'la Mısır arasında ticaret hacmi birkaç kat arttı derken Azerbaycan ve Ermenistan devlet sınırlarının belirlenmesinde belirli başarılar elde ettiği ifadesini kullanıyor. Azerbaycan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı sürekli aynı açıklamayı yapsa da savaşın üzerinden yıllar geçmesine rağmen hala resmi bir anlaşma imzalanamamış durumda. Bunu da hatırlatalım. Zengezur koridoru ise hala açılamamış durumda.
Diğer bir gelişme, Fransız ordusu Marara yirmi dört tatbikatına başlıyor. Katılan ülkelere görmektesiniz. İrili ufaklı birçok ada devleti de bu tatbikata katılmış durumda. Koko adalarından Japonya'ya kadar, Malezya'dan Tayland'a kadar, yine Peru gibi ülkeler, Yeni Zelanda gibi ülkeler bu tatbikata Amerika, Kanada'nın öncülüğünde katılım sağlamış durumda. Amerika Birleşik Devletleri tarafından da tatbikata yoğun katılım olduğu belirtiliyor. Diğer bir gelişme, gerçeküstü görüntüler paylaşılıyor. Ukrayna Hava Kuvvetleri'ne ait nadir bir görüntü, Yak elli iki eğitim tipi uçağın Rus drone'unu avlamaya çalıştığı ifade edilirken fakat tam tersi oluyor. Görüntüler Rus drone'undan şeklinde ilginç bir görüntü paylaşılıyor. Sudan'a gidiyoruz. Sudan'da an itibariyle Hızlı Destek Kuvvetleri darbeci paramiliter güçler tarafından Cezire eyaletinin Vadel Nur bölgesinde kontrol sağlanmış durumda. Bu noktada resmi Sudan ordusuna ait siperler, ele geçirilen savunma bariyerleri ve keskin nişancı mevzilerinin yeni görüntüleri paylaşılırken Vadel Nur bölgesinde Cezire noktasında Sudan ordusunun Hızlı Destek Kuvvetlerine kaybettiği belirtiliyor. Diğer bir gelişme, son günlerde Rusya Türkiye'ye karşı faaliyetlerini arttırmış durumda. Özellikle bilindiği gibi Türkiye'nin Rusya'ya petrol borcu olduğu da son günlerde bir kez daha gündeme gelmiş durumda. Yüklü miktarda borç olduğu biliniyor. An itibariyle Rusya tüm kozlarını oynuyor. Suriye'de Türkiye'nin dibi başında Rusya tarafından yeni bir tatbikat yapılıyor. Rus ve Esad ordusu tatbikat sırasında Suriye'nin Tartus kentinde sahte İ A ve İDA saldırısını püskürtmüş durumda. Yapılan resmi açıklamayı da aktaracağız. Fakat görüntülerde Bastion mobil kıyı füze sistemi, S üç yüz ve S dört yüz hava savunma sistemleri, bir adet Pantsir S bir ve Strelon hava savunma füze sistemi dikkat çekerken Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı tarafından da resmi bir açıklama yapıldı. Tatbikat sırasında Rus ve Suriyeli askeri personelin Tartus üssüne yönelik saldırıları püskürttüğü belirtiliyor. Açıklama çok uzun, kısaca özetleyelim. Yine tatbikatın bir parçası olarak Bastion kıyı füze sistemlerinden de bahsedilmiş. Rusya ile Esad arasındaki işbirliğinin geliştiği ifade edilirken askeri personel özellikle savaşa hazırlanıyor ifadesi kullanılıyor. Akdeniz'de yüz elli kilometreden daha fazla mesafede bulunan yüzey hedeflerine yönelik de elektronik füze fırlatma ve elektronik harbin gerçekleştiği duyuruldu. Pantsir uçaksavar füze sistemi mürettebatı yine Rusya'nın Karadeniz filosundan kadet sabotaj karşıtı botlarla beraber Suriye donanmasının küçük füze botları mürettebatıyla birlikte sahte düşmanın insansız teknelerini imha etmiş durumda. Diğer bir gelişmeyi aktaralım. Bu tatbikatı da bu şekilde hızlıca özetlemiş olduk. Yeni bir kavga görüntüsü paylaşılıyor. Çin Halk Kurtuluş Ordusu P L A askerleri Hint askerleriyle bir kez daha başka bir sınır çatışmasına karşı karşıya geldi. Hint askerlerinin dövüldüğü görüntüler paylaşılıyor. Ekranda sopalar ve taşlar var. Kazanan Çin ordusu olmuş durumda.
Yine Rusya'nın Mozdok bölgesinde halka açık tüm etkinlikler iptal edildi. Neden derseniz Rusya'nın Kafkasya bölgesinde Mozdok Havalimanı yakınlarında Ukrayna'ya ait İ Ha'lar görüldü. Mozdok Havalimanı'nda MiG otuz bir ve Tupolev Tu yirmi iki tipi savaş uçaklarının bulunduğu belirtiliyor. Yine bugün Karadeniz'de Rus donanması tarafından Ukrayna'ya ait insansız bir botun İ D A'nın imha edildiği duyuruldu. Azerbaycan'da özel kuvvetlerin katılımıyla gerçekleşen Türkiye ve Gürcistan'ın katıldığı Kafkas Kartalı yirmi dört tatbikatının gece görevleriyle beraber tamamlandığı duyurulurken üç ülkenin artık sürekli olarak tatbikat yaptığını görmekteyiz. Yine Türkiye'de savunma sanayi gelişmesini aktaralım. Bayraktar T B üçün yeni bir testten geçtiği belirtiliyor. Test uçuşları devam ederken günün en önemli gelişmesi Reis sınıfı denizaltının üçüncüsü olan Murat Reis denizaltısının da havuza indirme işleminin başarıyla tamamlandığı duyuruldu. Gölcük Tersane Komutanlığı'nda bunun için tören düzenleniyor. Çinli Norinco şirketi büyük ihtimalle Birleşik Arap Emirlikleri'ne daha fazla silah satışı gerçekleştirecek. Arap firmasından Norinco'nun yeni ürünlerinin tanıtımı da yapılırken özellikle Norinco şirketinin İKA'lara yönelik çalışmalarından kısa bir görüntü paylaşılıyor. Yine terör ülkesi olan İran, Şahit yüz bir tipi kamikaze İ Ha'yı paketliyor. İran'ın bölgedeki vekillerine bunlar teslim edilecek ki gerek Suriye'deki teröristler gerekse de aslında Irak'ta terörist P K K'ya İran'ın bilindiği gibi SİHA verdiği ortaya çıkmıştı. Yemen'e de bunlar teslim edilecek. Bir diğer gelişme, Suriye'nin doğusunda İranlı teröristler tarafından işgal altındaki Hasibe El Kayım sınır kapısından günlük olarak Suriye'ye onlarca tır geçiş yapıyor. Bu tırlarda tabii ki de silahlar var. Teröristlere daha fazla sevkiyat yapılırken bir taraftan da İsrail'in Filistin işgali devam ederken bugün İsrail ordusu tarafından sürpriz bir operasyonun yapıldığı duyuruldu. Rehinelerden bazılarının kurtarıldığı görüntüler paylaşılıyor. Aylar sonra İsrail ordusunun bazı rehineleri kurtardığı görüntüler paylaşılırken Ermenistan'a gidiyoruz. Ermenistan'da bir aydır gündem özellikle Azerbaycan sınırında yaşanan sel olmuş durumda. Yaşanan sel sonrasında yeniden imar çalışmalarına yönelik de görüntüler paylaşılıyor. Bir diğer gelişmeye aktaralım. Irak'a gidiyoruz. Irak'ta özel kuvvetler tarafından eğitimler gerçekleşiyor. Özel kuvvetler tarafından gerçekleşen eğitimlere yönelik yeni görüntüleri görmektesiniz. Evet değerli izleyiciler, böylelikle son haberleri aktarmış olduk. Hoşça kalın.